Merhaba arkadaşlar, Anıl'ın Kafası kanalına hoş geldiniz. Ben Anıl. Bugün sizlerle aslında manga incelemesi yapacağım. Marry Grave inceleyeceğiz bu bölümde. Bunu alınmaya değer mi olarak yapmak istiyorum. Çünkü seriyi bitirdim. Ve kısa bir seri olması ve kolayca toplanabilecek bir seri. İthaki bastığına göre büyük ihtimal piyasada kolay kolay tükenmez diye düşünüyorum. Gerekli şeyler dışında manga konusunda tükenen bir yayın evi hatırlamıyorum ben. Bu yüzden piyasada tükeneceğini düşünmediğim için bu seriye alınmaya değer mi yapmak istedim. Seri aslında söylemek gerekirse güzel bir seri ama eksileri artılarını değerlendireceğiz. Şimdi tem olarak inceleyeceğimiz hikayesiyle başlayalım. Hikayemiz Swire, ana karakterimiz gördüğünüz gibi. Swire'nin karısını diriltmesi ile ilgili bir hikaye aslında. Ölmüş bir karısı var. Bunu Swire diriltmeye çalışıyor. Bunu nasıl yapacak? Ölü adamın kitabı denilen bir şey var. Bunun içinde yüz kırk dokuz taneydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. yüz kırk dokuz tane malzeme var. Bunların hepsini toplarsa ka-, karısını diriltebiliyor. Bunu nasıl yapacak? Neler yolculuğu, bu yolculuğunda neler yaşanacak gibi hikaye. Aslında hikaye tam anlamıyla bu. Hikayeden spoiler vermeden bu şekilde ilerlet anlatabilirim. Zaten arkasında da çoğu şey yazıyor hikayesi olarak. Bunlardan bahsedebilirim. Hikayemiz bu aslında. Swire'nin yolculuk hikayesi, karısını diriltmek için girdiği yolculuk hikayesi. Zaten arkasınızda, arkasında gördüğünüz şey ise karısının mezarı. Yani tabut. Da karısının mezarı arkadaşlar. Şimdi, e, baskı kalitesine geçelim. Baskı kalitesinde İthaki aslında çok güzel baskı yapmış. Bana kalırsa zaten en iyi baskı yapan üç yayın evinden birileri. Sanırım şu sıralar Uykulu Kahve'nin de elimde bir cildi olduğu için tek cilt üzerinden değerlendirebileceğim için o cildi çok kaliteliydi. Tapınak Sakinleri cildi bulundu elimde. O cilt çok kaliteli. O yüzden onu herhalde bir veya ikinci sıraya koyarım baskı kalitesi olarak. Ama İthaki bana kalırsa ilk üç, ya ilk üçe girer bence. E, Uykulu Kahve'de bayağı sağlam giriş yaptı piyasaya. Baskı kalitesi konusunda bayağı iyiler. Beğeniyorum baskı kalitelerini. En azından bende bulunan cilt üzerinde. Evet. İlk üçe girer bana kalırsa. Neden bundan bahsediyorum? Baskı kalitesi kaliteli ve güzel. Ama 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 bu bende olan bir şey sizin ciltlerinizde olmayabilir. Benim cildimde ilk ciltte vardı. Bir de sanırım ikinci ciltte de azıcık açılma bulunuyor. Gördüğünüz gibi benim cildimde şöyle bir kısımda büyük bir açılma var. Sizde bu olmayabilir. Sadece benim üzerimde olabilir. Yani bir yerlerden alıyorsanız, D N R'dan falan alıyorsanız bir bakın, açın bir bakın. Yani düzgün bir şekilde inceleyip almanızı tavsiye ederim. Sonuçta online olarak aldığınızda böyle bakıyoruz kenarlarına falan. Bir sıkıntı yok. Buralarda, buralarda bir sıkıntı yok. İçine böyle dümdüz bakıp geçiyoruz. İlk sayfa İlk sayfa kısmında şöyle bir açıklık bulunuyor. Buna bakarsanız sevinirim. Hem kendinizde hasarlı manga almayın. Bunu şimdiden belirtiyorum. Bu da önemli şeyler sonuçta. Yani elinizde hasarlı manga bulunmasın. İlk cilt üzerinde var. Diğer ciltler üzerinde bende herhangi bir sıkıntı yok. Ee, tam anlamıyla güzel bir çeviri olduğunu söyleyebilirim. Bana kalırsa çok güzel çeviri yapmış çeviren kişi. E, hikayesel anlamda. Ve ben anlam bozukluğu herhangi bir e, sıkıntı görmedim. Bayağı da eğlenceli bir manga. Komedisi, e, komedisi Dark Fantasy türü olsa da daha çok komedi ağırlıklı, aksiyon ağırlıklı bir manga olduğunu söyleyebilirim. E, beğendim de işlenişini. Yani birazcık dram işi de var da dram çok çok minnacık bir kısmını oluşturuyor. O da evlilik muhabbetinden dolayı birazcık. Dram da çok küçük bir muhabbetini oluşturuyor. Aslında temel olarak hikayemiz aksiyon, komedi tarafı, kısaca shonen e, denilebilecek e, tarafa kayıyor bir tık. Shonen diyebilir miyim ben bu esere? Aslında bana kalırsa shonen denilebilir ama bilmiyorum. Çoğu zaman shonen denilebilecek bir eser. Yaş skalası belirtmem gerekirse on iki yaş üstü derim. Yani çok büyük bir yaş skalası belirtemem. Hatta herkes okuyabilir diyebilirim neredeyse. Ölüm teması işlendiği için birazcık büyük yaş söylemiş olabilirim ama ölüm teması sonuçta e, küçük yaştaki kişilere iyi etki etmeyebilecek bir tema olduğu için ölüm teması işleniyor çoğu zaman bu hikayede. Bu yüzden e, birazcık da bu on iki yaş üstü diyebilirim. Hikayemiz aslında güzel ilerliyor. İlk dört cilt üzerinde hikayemiz çok güzel, çok temiz bir şekilde ilerliyor. beşinci cilt üzerinde ise hikayemiz aslında hemen toparlayalım, bitirelim kafasında çoğu şeyi açıklamadan tak diye lak diye biten bir hikayemiz var. Ya bu yüzden tabii ki hikaye benim için çok büyük sıkıntıya giriyor. Neden derseniz bu hikayenin çok çok daha uzun sürebileceğini, en azından bir on cilde kadar gidebileceğini düşünüyorum ben. Bir Hellsing kadar uzayabileceğini düşünmüştüm bu hikayenin. Ama beşinci ciltte böyle abuk subuk bitmesi, beşinci ciltte yani çok kalın cilt değil, dördüncü ciltte aynı kalınlıkta. Hatta dördüncü cilt daha kalın bile olabilir. Ya da aynı kalınlıkta diyebiliriz. Aynı kalınlıkta. Yani beşinci ciltte hadi birazcık daha kalın yapıp birazcık daha işleri toparlamaya gitseler, yani birazcık daha anlatmaya gitseler diyeceğim de yapamayacakları belliydi zaten. Yani neden diye soracak olursanız beşinci ciltten azıcık spoiler var, sadece resim göstereceğim. Bunun sebebini de açıklayacağım. Ana hikayeyi resim şeklinde anlatmışlar. Yani olacak olan olaylar şöyle. Şöyle. Dur bir saniye. Düzgün olmadı. Sadece resimlerini göstereceğim. Resim şeklinde göstermişler. Ana hikayenin sonu bu arkadaşlar. Resim şeklinde böyle bitiyor hikayemiz. Sonra ne yapıyor biliyor musunuz yazar? Bak. Yazar askılandığından dolayı bildiğin sana yapıştırıyor hikayeyi.
Bu hikayede neler planladıklarını, neler şey yaptıklarını buraya yazmış arkadaşlar. Karakterlere özgü bir şekilde bu arada. Öyle merak ettiğiniz şeyler varsa buralardan okuyabilirsiniz. Ben çok okumadım. Azıcık okuduklarım var ama dedim ben zaten kitap okumayı seven biri değilim. Bu şekilde bitirmiş aslında. En azından ufak bir şekilde açıklamak istemiş her şeyi. Bu yüzden yazara bir şey demiyorum. Yazar hikayeyi zaten anlatmak istediğini belli eden bir sürü, en azından cildin beşinci cildin sonunda bunu çok ve net bir şekilde açıklıyor. Bu yüzden bu eseri bitirenler için çok üzgünüm. Yani çok daha büyük bir satış potansiyeli olan bir eserin içine ettiklerini düşünüyorum ben. E tabii ki Japonların iyi bitirmeme alışkanlığı var bu eserleri. Yani ki neyden örnek versem, Oshi no Ko güzel bitmedi. Bildiğim kadarıyla çok kişi eleştiriyor. Ee, J J K güzel bitmedi. Başka ne diyebilirim? Vaat edilmiş yok yer. Sonunu okuduğum için biliyorum. Ya benim bildiklerimden bahsedeyim en iyisi. Jujutsu Kaisen güzel bitmedi. Bana kalırsa Punpun güzel bitmedi. Başka ne diyebilirim? Örnek olarak verebileceğim ne var? Mary Grave düzgün bir şekilde örnek olarak verebileceğim. Güzel bitmedi. Elfen Lied var okuduğum. O da güzel bitmedi sonu. Zaten yazarlar bu konuda başarısız. Japon yazarlar bu konuda başarısız. Ya bundan da bahsederim. Alınmaya değer mi ne? Geri dönelim. Bu seri alınmaya değer mi? Bana kalırsa alınmaya değer. Ucuz bulduysanız alabilirsiniz. İlk cilt üzerinde hikayeyi deneyin. Zaten ilk cilt şu anda çok pahalı değil. Amazon'da indirim dört al üçe de falan var. Sanırım altmış yetmişlerde lira gibi fiyatlara falan satılıyor Amazon'da yanlış bilmiyorsam şu sıralar. Uygun fiyatlı şu anda ilk cilt üzerinde bakacak olursak. Bir alıp denemenizi isterim ama tabii ki ben size ilk cildi alın öyle deneyim falan değil. İnternetten de okuyabilirsiniz. İnternette İngilizce olarak bulunuyor yanlış bilmiyorsam. İnternetten ilk cildi deneyin. İlk birkaç capture deneyin. Hoşunuza giderse geri kalanını alabilirsiniz. Ama söylediğim gibi beşinci cilt dediğim gibi hikayeyi anlatmıyor arkadaşlar. Sizin istediğiniz şekilde hilal hikaye gitmeyecek. Bunu kafanıza yazın. Öyle bu seriyi toplamaya çalışın. Yoksa seriyi toplayın toplamayın sizin kararınız tam anlamıyla. Ben seriyi beğendim. Sonunu dışında seri bana kalırsa güzel ve bana hitap ediyor. Bu yüzden koleksiyonda bulunacak, duracak. Bu eser hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.